Galatasaray'ın oyuncusu Felipe Melo kesenin ağzını açtı. Şampiyon olmaları halinde dört yüz bin euroluk otomobilini bir taraftara hediye etme kararı aldı.
Dostlar, Felipe diyor ki şampiyon olalım, Galatasaray kazansın, bu araba size hediye. Hazır olun.
İnşallah.
Süper Lig'de heyecan dorukta. Ligin bitimine iki hafta kala Galatasaray rakiplerinden bir adım önde. Galatasaraylı Felipe Melo ortağı Ümit Akbulut'la kamera karşısına geçti. Şampiyonluk ipini göğüsledikleri takdirde bir milyon iki yüz bin lira değerindeki otomobilini bir taraftara armağan edeceğini açıkladı.
Dostlar, Felipe diyor ki şampiyon olalım, Galatasaray kazansın, bu araba size hediye. Hazır olun.
İnşallah.
Şanslı taraftar sosyal medyadan çekilişle belirlenecek. Seçilen Galatasaraylı taraftar Melo'nun lüks spor otomobilinin sahibi olacak. Taraftara armağan edeceğini açıkladı.
Dostlar, Felipe diyor ki şampiyon olalım, Galatasaray kazansın.
Heyecan dorukta. Ligin bitimine iki hafta kala Galatasaray rakiplerinden bir adım önde. Galatasaraylı Felipe Melo
Felipe diyor ki şampiyon olalım, Galatasaray kazansın, bu araba size hediye. Hazır olun.
İnşallah.
Süper Lig ortağı Ümit Akbulut'la kamera karşısına geçti. Şampiyonluk ipini göğüsledikleri takdirde bir milyon iki yüz bin lira değerindeki otomobilini bir taraf Galatasaray'ın oyuncusu Felipe Melo kesenin ağzını açtı. Şampiyon olmaları halinde dört yüz bin euroluk otomobilini bir taraftara hediye etme kararı aldı.
Dostlar.